Atasay'la herkes bir başka takılır. Mesela bazıları yenilikçi, bazıları gizemli takılır. Atasay'la evde takılan da var. Eğlenceyi dışarı taşıyan da. Atasay'la romantik takılan ya da kafasına göre takılan.
Tak sana yakışanı, sana yakışanı tak sana yakışanı, sana yakışanı tak sana yakışanı.
Herkes kendi tarzına göre takılır ama her yerde Atasay takılır. Atasay'la herkes bir başka takılır. Mesela bazıları yenilikçi, bazıları gizemli takılır. Atasay'la evde takılan da var. Eğlenceyi dışarı taşıyan da. Atasay'la romantik takılan ya da kafasına göre takılan.
Tak sana yakışanı, sana yakışanı tak sana yakışanı, sana yakışanı tak sana yakışanı.
Herkes kendi tarzına göre takılır ama her yerde Atasay takılır. Atasay'la herkes bir başka takılır. Mesela bazıları yenilikçi, bazıları gizemli takılır. Atasay'la evde takılan da var. Eğlenceyi dışarı taşıyan da.
Çok güzel bir reklam filmi. Hayırlı olsun. Ee, biz röportaja başlayalım mı?
Atasay'la romantik takılan ya da kafasına göre takılan.
Tak sana yakışanı, sana yakışanı tak sana yakışanı, sana yakışanı tak sana yakışanı.
Herkes kendi tarzına göre takılır ama her yerde Atasay takılır.
Yani gerçekten farklı bir reklam çekimi benim için.
Atasay'la herkes bir başka takılır. Mesela bazıları yenilikçi, bazıları gizemli takılır.
Çok heyecanlısınız.
Atasay'la evde takılan da var.
Sizi uzun zamandır böyle görmemiştik gerçekten.
Eğlenceyi dışarı taşıyan da.
Gerçekten heyecandan titriyorsunuz ama.
Atasay'la romantik takılan ya da kafasına göre takılan.
Tak sana Sana yakışanı tak, sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı.
Herkes kendi tarzına göre takılır ama her yerde Atasay takılır. Atasay'la herkes bir başka takılır. Mesela bazıları yenilikçi, bazıları gizemli takılır. Atasay'la evde takılan da var. Eğlenceyi dışarı taşıyan da. Atasay'la romantik takılan ya da kafasına göre takılan.
Tak sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı.
Herkes kendi tarzına göre takılır ama her yerde Atasay takılır.
Toplumun her alanda olduğunu göstermek istedim. Ve bunu nasıl daha güzel gösterebiliriz, daha güzel nasıl çekilebilir
Atasay'la herkes bir başka takılır. Mesela bazıları yenilikçi,
ve çok güzel bir
Bir de kıyafetlerinizi çok seviyorsunuz günlük hayatınızda da.
bazıları gizemli takılır.
Nelere dikkat ediyorsunuz? Neye göre takı takıyorsunuz mesela? Var mı bir sizin, sizin taktiğiniz ya da?
Atasay'la evde takılan da var.
Ya ben açıkçası
Eğlenceyi dışarı taşıyan da.
basic kıyafetler, yani sakin görünmek, sakin kıyafetler tercih Ama takı her zaman benim için ön planda.
Atasay'la romantik takılan ya da kafasına göre takılan.
Bazen sadece takı biraz pek olmuyor. Sırf
Tak sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı.
benim için bazen sanki Atasay var gerçekten.
Herkes kendi tarzına göre takılır ama her yerde Atasay takılır.
Bütün parmaklarınızda yüzükler var ama sadece alarm parmağınızda yüzük var.
Atasay'la herkes bir başka takılır.
Bu o geldi <laughs> O yüzden bunda var ama.
Mesela bazıları yenilikçi,
Siz neler yapıyorsunuz Diyette katılacağınız haberleri çıktı.
bazıları gizemli takılır.
Doğru mu değil mi?
Atasay'la evde takılan da var.
Yok, ben şu an zaten mutluyum. Çok yoğun çekimler vardı.
Eğlenceyi dışarı taşıyan da.
Zorundaydım. Ayrıca vardı bir yıl boyunca. Önümüzdeki filmler için çalışmamız başladı.
Atasay'la romantik takılan
Bu yüzden şu an sadece
Uzun süreli bir işbirliği olacak sanırım.
ya da kafasına göre takılan.
Ee, peki
senaryoya bağlı.
Tak sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı.
Herkes kendi tarzına göre takılır ama her yerde Atasay takılır.
Sürpriz olabilir. <laughs>
Atasay'la herkes bir başka takılır. Mesela bazıları yenilikçi, bazıları gizemli takılır. Atasay'la evde takılan da var.
Hande Hanım, bu da bugün de çok şık olmuşsunuz. Nasıl hazırlandınız geceye baktığınızda?
Eğlenceyi dışarı taşıyan da.
İyi hissediyorum.
Atasay'la romantik takılan
Şimdi görmüşten soralım hemen. E, yılbaşından sonra bir proje olacak mı ya da istediğiniz bir şey var mı peki?
ya da kafasına göre takılan.
Bir karakter, bir film, bir dizi.
Sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı.
Herkes kendi tarzına göre takılır ama her yerde Atasay takılır. Atasay'la herkes bir başka takılır. Mesela bazıları yenilikçi, bazıları gizemli takılır. Atasay'la evde takılan da var. Eğlenceyi dışarı taşıyan da. Atasay'la romantik takılan ya da kafasına göre takılan.
Tak sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı, sana yakışanı tak, sana yakışanı.
Herkes kendi tarzına göre takılır ama her yerde Atasay takılır.
Sana
Atasay.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan.